Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Aktif Öğrenme Yayınları'nın YouTube kanalında bu seneki senaryolara göre hazırlanmış yazılı soruları çözümleriyle karşınızdayız. Arkadaşlar önce 9. sınıf yazılı çözümleri başlayacağız. 9. sınıf 1. dönem 1. yazılı senaryo 1'e göre hazırlanmış olan arkadaşlar soruları çözmeye başlayalım. Birinci soru inek üretici midir diyoruz. Açıklayınız diyoruz. Aslında bu soruda bir kavram karmaşası üzerine gitmeye çalıştık arkadaşlar. Bu kavram karmaşası nedir? Öğrenciler inek ve arı gibi hayvanlara üretici diyebiliyorlar. Ama hayvanların tamamı heterotroftur arkadaşlar. Heterotrof olması sebebiyle de inekler üretici diyemezsiniz. Yani ineklerin süt üretmesi aslında onların salgı yapması manasına geliyor. Üreticilik kavramı ototrof olmak. Yani kendi besini kendi üretmek mamında kullanılıyor. Eğer inekler kendi besini kendi üretseydi hiç ot yemezlerdi arkadaşlar. Dolayısıyla inek üretici midir? Tabii ki hayır. Çünkü inekler fotosentez veya kemosentez yapmazlar arkadaşlar. Kurbağa ile su arasındaki 5 farkı canlının ortak özellikleri açısından yazınız diye bir soru hazırlamışım. Bu soruda ise sevgili arkadaşlar canlının ortak özelliklerinden 5 tanesini yazın dememle aynı şey. Ama öğrencilere canlının, kurbağanın canlı, suyun cansız olduğunu düşünmesini istemek açısından böyle bir soru sorduk. Tabii ki kurbağa arkadaşlar canlı, su cansızdır. Beslenme, hücresel yapı, üreme, işte arkadaşlar solunum, metabolizma, büyüme, gelişme, etkiye tepki gibi bir sürü özellikler sıralayabilirsiniz. Soru 3'e geldiğimizde ise kandaki şeker miktarı normal değere getirilemeyen bir şeker hastasının durumunu canlıların ortak özelliklerine kullandığımız kavramlardan uygun olanı ile açıklayınız demişiz. Şimdi şeker miktarı normal düzeye getirilemiyorsa bu kişide insülin hormonunda problem vardır arkadaşlar. Ve bu tip 1 veya tip 2 diyabettir arkadaşlar bu hastamız. Bu durumda ne oluyor? Şeker dengesi sağlanamadığı için homeostasi bozulmuş oluyor arkadaşlar. Ve bunun neticesinde şeker hastalığı ortaya çıkıyor. Yani canlıların ortak özelliklerinin hangi kavram buna uygundur? Homeostasi arkadaşlar. Dördüncü soruda DNA'nın yönetici molekül olmasını açıklayınız demişiz. Arkadaşlar DNA hücre bölünmesinden önce interfaz evresi dediğimiz evrede ortaokuldan hatırlayacaksınız 9. sınıfta. Orada bir interfaz evresinde DNA eşleniyordu. DNA eşlenerek arkadaşlar var olan genetik materyalini yeni oluşan hücrelere eşit miktarda aktararak arkadaşlar kalıtımı sağlar. Yönetimi nasıl sağlar sevgili arkadaşlar? Bütün enzimler veya RNA'lar DNA tarafından ürettirilir veya DNA tarafından üretilir. Yani dolaylı veya direkt olarak bütün metabolik faaliyetlerdeki enzimlerin protein kısmının şifresi DNA'dan gelir. Dolayısıyla direkt veya dolaylı olarak bütün metabolik faaliyetleri DNA ne yapar sevgili arkadaşlar? Kontrol eder. İşte bu yöneticilik kavramı oluyor. Düzenleyicilik kavramını açıklayıp örnekler veriniz demişiz. Düzenleyicilik ne demektir? Eğer bir arkadaşlar molekül enzim veya hormonların yapısına katılıyorsa, enzim veya hormonların çalışmasını sağlıyorsa biz bu molekülü arkadaşlar düzenleyici molekül diyoruz sevgili arkadaşlar. Bu yönüyle mesela enzimler, hormonlar, proteinler, steroidler yani lipidler arkadaşlar nedir? Düzenleyici moleküllerdir.
Selülozun insan sindirim kanalında sindirilememesine rağmen insanda besin olarak kullanılmasının sebebini açıklayınız. ÖSYM bununla alakalı çıkmış bir soru bile sordu arkadaşlar. Selüloz her ne kadar sindirilemese de sindirim kanalından geçerken ince bağırsak veya sindirim kanalının iç çeperlerini sürter. Sürtme neticesinde bir mukus salgılanır. Bu mukus da arkadaşlar sindirimi kolaylaştırır. Böyle bir kolaylığı var selülozun. Soru 7'ye geldiğimizde kurutulmuş besinlerin bozulmamasının sebebini açıklayınız demiş. Arkadaşlar kurutulmuş besinlerde su oranı azalmıştır veya tamamen su yok edilmiştir. Dolayısıyla su olmayınca da enzimler çalışamaz. Çünkü enzimler %15 su yoğunluğu altında çalışamaz. Altına çalışamazlar. Üstüne çıkması gerekiyor. Bu durumda mantarlar veya arkadaşlar bakteriler besinleri bozmak ister ama salgıladıkları enzimler su olmadığından işe yaramazlar. Durum bundan ibarettir. 8. soruda lipidlerin daha fazla enerji vermesine rağmen hücreler tarafından öncelikli olarak kullanılamamasının sebebi. Biliyorsunuz lipidler bir karbonhidrat veya proteine göre neredeyse 2 kat daha fazla enerji verir. 2 kat daha fazla enerji vermesine rağmen sevgili arkadaşlar lipidler birinci sırada kullanılamıyor. Çünkü lipidlerin bir ön yıkım uğraması gerekiyor. Lipidlerde bulunan yağ asidi çok karbonlu. Bu çok karbonlu yağ asidi önce 2 karbonlu hale getirilmesi gerekiyor. 2 karbonlu hale getirildikten sonra da sevgili arkadaşlar mitokondride enerji verici olarak kullanılabilir. İkinci mevzu ise lipidlerin çok fazla hidrojeni olduğu için solunumda kullanılırken çok fazla oksijene ihtiyaç var. Yani biz sürekli lipidleri kullansak büyük ihtimalle şu an aldığımız oksijen miktarı, yani nefes alışveriş miktarımız ve derinliği yeterli gelmeyebilirdi arkadaşlar. Evet saygıdeğer arkadaşlar, senaryo 1 9. sınıflar için burada bitti. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.